Bugün girişi fazla uzatmayacağım. Zaten videoya değerli enerjiye girdim. Bugün sizle eski videolarımı izleyeceğiz. Hayır, bu kanaldaki eski videolar değil. Bundan bir 8 yıl önce ilk YouTube kanalımı açtım. Hatta tam tarihi de hatırlıyorum. 21 Temmuz 2016'da YouTube sektörüne giriş yaptım. Fakat kanalım 31 Ocak 2017'de telifli videolarım yüzünden kapatıldı. Ne paylaştım peki? Telifli çizgi filmler paylaştım. My Life as a Teenage Robot klipleri paylaştım. O dönemler çok seviyordum bu diziyi. Hala çok seviyorum. Hatta geçen sene Türkçe dublajları bulundu. Onları izliyordum bir aralar. Neyse, şimdi konumuza dönelim. Bu kapanan kanaldaki videolarımı kurtardım. Peki nasıl kurtardım? Onu da gelin göstereyim. Google Takeout'a yazıyorsunuz abi. Şurada ikinci sırada Google Takeout var. Oraya giriyorsunuz. Tamam. Şimdi buraya YouTube kanalınızın kapandığı Gmail hesabınız hala varsa oradan giriyorsunuz. Mesela benim şu kanalım vardı. Umut Çimen HD diye. O kanal kapanmıştı işte. O hesaba ait kanal kapanmıştı. Şimdi bunların hepsinin tikini kaldırıyorsunuz. Buradaki hepsinin. Bir tek en sondaki şu YouTube ve YouTube Müzik var ya. O tikli kalıyor. Ondan sonra sonraki adım diyorsunuz işte. Ondan sonra YouTube verileriniz size Gmail üzerinden gelecektir. Birkaç saatte de gelebilir, birkaç günde de gelebilir. Onun gigabyte'ını da her şeyini ayarlayacaksınız. Mesela ben 4 GB ayarladım. 2.60 mı nasıl diyeyim? O kadar veri geldi bana. Ben çoktan indirmiştim videolar. İşte Umut Çimen HD'nin kapanan kanalındaki videolar. İşte burada. Allah'ım, tam bir tarihi eser değerinde videolar bunlar. Ben şimdi kulaklığımı takıyorum. Dandirik A101 kulaklığı falan. Benim eskiden Rampage kulaklığım vardı. O aklıma geldi şimdi. Onu çöpe attık. Onu şimdiden söyleyeyim. Zaten yazın falan kulağımı iyice rahatsız ediyordu. Bir de ışıklı ışıklı yanıyordum. Çok süslü püslü şeylere gerek yok. Ankara pavyonu gibi. Bu sıradan başlayalım. Telif videoları saymazsak telifli videoları izlemeyeceğim. Yine kanalımız kapanmasın çünkü. Önceki kanalımın nasıl kapandığını zaten videonun başında söylemiştim.
Arkadaşlar, bu Umut Çimen HD'deki ilk vlogum.
Aga, müzikten senin sesini duyamıyoruz Umut Çimen.
Roblox Trip Challenge.
Bu video sanırım sonradan stabilize edilmiş gibi. Kamera kalitesine bakar mısınız Allah aşkına? Sanki 2016'dan bir video değil de 1997'den kalma bir video gibi. O dönemler videolarımı hep S3000'den çekiyordum. Yaşlı dayı telefonu yani. Dilim mavi olacak herhalde. Doğru düzgün gözükmüyor ama dilim mavi oldu. Dudağıma da bulaşmış gibi biraz ya. Aman Gone Player, senin de var ya. Flippa Clip'i ilk indirdiğimde yaptığım video.
Bu video sonradan hızlandırıldı. Şimdi size açıklayayım. Ben Flippa Clip'i ilk indirdiğimde videonun FPS'ini ayarlamayı bilmiyordum. O yüzden video 1 FPS'te. Hesabıma sonradan masa üstünde girince YouTube düzenleyiciden videoyu 4 çarpı yaptım. Ve video 4 FPS falan oldu işte. İşte böyle bir şeydi. Oo, efsane videolardan. Anlamadınız değil mi? Bir daha. Arkada Powerpuff Girls var. Videolarıma böyle mi girsem ya? Bu intro ile mi girsem? Tamam, devam edelim. Bağımlılık yapıyor ama. Umut Çimen HD Promo. O dönemlerde televizyon kanalı gibi görünmeye takıntım vardı. Zaten o dönemler bilmem ne kanalının bilmem ne yılından jeneriği videoları izliyordum. Hala izliyorum. Video o zamanlar bile 60 FPS. Kalite düşük olduğu için gözükmüyordu sadece. İşte bu benim logom. TV kanalı gibi logo yapmaya çalıştım işte. Bu da sözde kısaltma olacaktı ama sadece adımdan bir U eksik. O kadar. Konuşan Tom videolarım da var ama onları hiç anlayamam şimdi.
Konuştuklarından hiçbir şey anlaşılmıyor.
Bir de bir şey söyleyeyim. Bu tavuğu görünce aklıma geldi. Tavuğun ne alaka olduğunu söylemeyeceğim, hayır. Benim kapanan kanalımda bundan çok daha fazla video vardı ama ailem hesabıma girdi. Biraz utanç verici, evet. Şiddet içeren videoları falan her şeyi kaldırdılar. O dönemlerde Paint Tark'e başlamıştım. Paint Tark vari videolarım vardı. Jelibonlarla video çekiyordum. Samanyolu TV şeyi gibi. Neyse işte. The Blue Stickman. Aga telif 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 telif. Telifli şarkı. Thug Life yaptığım.
Merhaba arkadaşlar. Thug Life.
Bu videoyu da nasıl yaptım biliyor musunuz? O dönemler hiç edit medit yeteneğim yok. S3 Mini'm var bir de. Bilgisayarı falan da kullanmıyorum. Thug Life Maker diye aradım aradım, sonra bir tane uygulama buldum, ondan yaptım işte. Thug Life'a da Thug Life diye girdim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ekstrem hareket yapacağız.
Bakalım nasıl ekstrem olacak.
Bu ekstrem hareketi Johnny Bravo'nun jeneriğinde görmüşsünüzdür.
Atletin gözüküyor. Ha, ben de tam onu söyleyecektim.
Tamam. Başlayalım. Ne yapıyor muyum?
Lan atletin gözüküyor.
Bu tarafta başarısız oldum.
Ne kadar göbekli bir çocukmuşum ya.
Bu tarafta başarıyorum galiba. Değil mi? Evet.
Araba freni gibi ses çıkardı.
Tamam. Başlayayım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika canım. O dönemler bile mewing yapıyormuşum ya. O dönemler bile çenem düzgünmüş. Yani mewing öylesine söyledim.
Evet ifadeler. Oo, dört bir yanın başında ifade varmış. Yaşasın. Aa, ortada da ifade varmış. Ama yüzümü kapatıyor. Tamam, bu videonun da sonuna geldik.
Bu neymiş? Animation test. Hayvan şey gibi, neydi o klip? Virtual Reality klibi gibi hiç yürümeden kayarak geldi buraya. Geliyor böyle. Ve sonra sadece mö diyor. Düşmek. Kısacık bir animasyon işte. Geliyor adam. Düşüyor.
Bayıldı. Bayıldı.
Kovalamaca. Türk stop motion. Hadi buna da bakalım. Bakalım hazır mısınız? Absolute Cinema geliyor şimdi.
Absolute Cinema.
Bu videoları yaparken Kobra Takibi diye bir dizi var ya. Her bölüm kaza oluyor falan. Her bölüm bir kovalamacı oluyor. Sürekli ondan özeniyordum. Almanya'nın arka sokakları resmen. Böyle bir intromuz da varmış. UMT. Umut Çimen HD sunar. İşte böyle. Action Movie Part 1. Hadi bakalım. Oho, bu efsane intro ha. Bunun bir de başı vardı ama kesmek zorunda kaldım. Babam videoyu sildiği için. Şiddet var diye. Başka ne olacak? <laughs> Arabaya bomba atıyor. Oh shit. Polisler füze atıyor.
Devam edecek.
Az önceki videoya Absolute Cinema dedim ya. Hayır kardeşim. Asıl bu Absolute Cinema. The Stickman Escape Hiçbir zaman gelmedi.
Tanıtım.
Çünkü
kanalım kapandı.
New Cartoon. Kımıldama. Yani adam olayın şokunu atlatıp hemen ilk cümle kımıldama oluyor.
Çok yakında. Hiçbir zaman gelmedi.
Merhaba arkadaşlar. Katil bir robot kız bir çocuğun abisini öldürdü.
Sonra tutuklandı.
Ama sonra hapisten kaçtı.
Robot kızı bulana 1 milyar dolar verilecek.
1 milyar dolar. Güzel paraymış ha.
Bu haberlerin sonuna geldik. Yarın akşam bir daha buluşacağız.
Hadi görüşürüz.
Anlatmamız gereken daha çok haber var.
Demek anlatmaları gereken daha çok haber vermiş. Niye hemen saldırıyorsun Tomcum? Bakalım kel olsaydım nasıl olurdum? Umut Çimen HD sunar. Bir intromuz daha varmış. Aa, telif telif. Bir intro template'i buldum. Sonra Android'den yazı koydum işte. Bu kadar. Flip a Clip Animation Test 2. RIP TürkSat. Boom. Eyvah, TürkSat yok oldu. The Stick Fight Part 1. Hadi izleyelim bunu da. Animasyona bak, animasyona. İlk ekran kaydım. Bakalım nasıl olmuş.
Arkadaşlar, bu ilk ekran kaydımız.
Hayırlı olsun. Ne diyeyim? Ama biraz kasmasa daha iyi olurmuş. Bu ne lan? Arka plan benim. Made with Umut Çimen HD. Google Plus varmış lan. Google Plus varmış. Google Plus kullanıyormuşum ben. Burada bunu izleyip Google Plus'ı bilmeyenler var. Aman çok da şey değil ya. Ama bu LG TV Remote. Bu da Zartsurt Cleaner falan işte. Slow Motion Effects mi? Neler neler indirmişim ha. CapCut yokken InShot diye bir uygulama vardı. 27 Ocak Cuma, hava 26 derece. Bu telefon ne bilmiyorum, hiç kullanmadım. Galaxy Apps'i de hiç kullanmadım. Yeni telefonum da Samsung. Belki bir şeyler indiririm ya, bilmiyorum. Play Store varken gereksiz gibi yine de.
Ama sadece ana ekranda ve bunda.
Ya o kadar o kadar deneyimsizim ki. Konuşmada bile zorlanıyorum. Yalnız benim telefonumun da bir sürü widget'ı varmış. Şimdiki telefonlarda bu kadar widget bulmak zor.
Bunlar
Erişebilirlik ayarlarına mı ne girmiştim? O yüzden arkadan ses çıkıyordu. Hangi sayfada olduğunu söyleyen sesler işte.
Bunlar
Yalnız telefonum o kadar eski ki. Telefonda FM radyo var yani. FM radyo var. Telefonumda radyo var. Radyo. Şu ayarlar ikonunun parlaklığına bakın. Şu internet küresinin parlaklığına bakın. Neyse neyse. Eski kanalıma mı bakıyoruz yoksa Samsung'un eski ikonlarına mı? Konudan iyice uzaklaşıyoruz bence. InShot App Test 2.
Merhaba arkadaşlar. Kenarlar var.
İşte
Ne? Kenarlar mı var? Eyvah! Eyvah!
Aman tanrım, kenarlar var. Umut Çimen HD reklam jeneriği. Airhorn ses efekti bile var. MLG ses efektleri diye bir uygulama vardı o zamanlar. Onu indirmiştim. Sesler oradan. Emre'nin günlüğü yeni XC profili resmi. Emre'nin günlüğü çok eski bir arkadaş. Kanalı da kapandı zaten. Şu an nerededir bilmiyorum. Ama o da benim gibi Teenage Robot'u seviyordu. Bir kişi benimle aynı zevklere sahipse ne yapacaksın? Direkt videoya çekip YouTube'a atacaksın. Bahsettiğim bir video çekip. Oho. Dur. Dur. Bu önden yok olup arkadan çıkıyor. Bu bir JoJo referansı. Holy shit, is that a JoJo reference? Absolute Cinema. Ah, nerede o eski Cartoon Network Türkiye? Cartoon Network'ı 2011'de keşfettim. Üzüntüm başladı bile. Ne kadar uzun yazı. Ah, nerede o eski Cartoon Network Türkiye? 28 Ocak 2008'de açılan en sevdiğim kanal Cartoon Network Türkiye. Benim kanalım Türkçe, Cartoon Network Türkiye'de sloganı ile açıldı. Sonsuza dek eski logosu ile devam edebilirdi. Ama ne yaptılar? Logoyu değiştirdiler. Aman tanrım. Ve eski programları kaldırdılar. Aman tanrım. O zamanlar küçük şeyleri dramatize etmeyi seviyordum. Hala da öyleyim. Bayan Wakeman. İzleyelim bunu da. Birinci adım, ikinci adım ve üçüncü adım. Yanan ekran. Bakalım nasıl yapmışım yanan ekranı. Evet, araba var. Bu kadar mı? Neyse işte. Yine SD tarzı bir şey var.
Videoyu biraz yavaşlatıp izleyin bence. Az önce izlediğiniz videoyu. Ve kayda başlayalı yarım saat olmuş. Instagram hesabım açıldı. Bakalım nasıl duyuruyorum.
Merhaba arkadaşlar. Evet, beni hatırlıyor musunuz? Ah, bunu ah. Zaten beni hatırlıyorsunuz. Benim adım Umut Çimen HD.
Nasıl da kendimi tanıtmak ister gibi söylüyorum. Benim adım Umut Çimen HD.
Evet. Ve size bir duyurum var.
Duyur bakalım.
Instagram hesabım açıldı.
Hayırlı olsun.
Evet, yanlış duyma.
Neyse, devam edelim. Uzun bir oyun videosu var.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir oyun videosu çekeceğiz. Oyun skorda.
Bu video diğerlerine göre bence daha önemli.
Adı da Çılgın.
Çünkü bu oyun artık oynanmıyor. Bu oyun efsaneydi. Track Maker tarzında bir oyundu yani. Kendi yarış track'ini yapıyordun. Paint denemeleri. Bak bu ilginç bir şey.
Merhaba arkadaşlar, slide'ıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu slide'ı PowerPoint'ten yaptım. Bu sefer Android'den değil. Çünkü yaptığım paint'ler bilgisayarda. Tamam, başlıyoruz.
Başlayalım bakalım. Bilgisayarımızda FN log vardı. Onu bilmiyordum ben. Tamam.
Umut Çimen.
Başlayalım. Bakalım ne?
Ev.
Evet, güzel.
Araba.
Araba güzel güzel.
Sünger Bob.
Sünger Bob, evet güzel, biraz korkunç duruyor ama.
Teknoloji.
Evet güzel, dümdüz ama olsun.
Uçak.
Uçak Paint Art'ten özendim sanırım.
Araba 2.
Araba.
Stickman.
Stickman.
Televizyon.
Televizyon.
Slide bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Yılın ilk Umut Çimen HD videosu. 2017'ye girdiğimiz video.
Merhaba arkadaşlar. Bugün heyecan dorukta. Bugün 2017'ye geldiğimiz gece ve bu da bu yılın ilk Umut Çimen HD videosu. Heyecan dorukta, değil mi?
Evet, dorukta.
Eğleniyoruz.
Eğleniyoruz.
Ahayt.
Evet, hayt.
Ekranı televizyona çevireyim.
Çevirme, çevirme, telif yemeyin boşuna. Elimde pırt yaptığım Kral Şakir izliyormuşum.
Tamam.
Aradan 8 yıl geçti. Cartoon Network hala Kral Şakir'i yayınlıyor. Değişmeyen nadir şeylerden biri olabilir. Kral Şakir'le başlıyor işte.
Tamam. Çizgi film zamanı değil.
Değil tabii.
Sizle yeni bir video hazırladım.
Hazırladın, tamam.
Elimle pırt yapmak. Nasıl pırt
Hadi sadede gel.
yapacağımı göstereceğim.
Oyalanmadan yap.
<laughs> Nasıl? Güzel mi?
Güzel. Güzel kardeşim. Güzel. 22 aboneyi kutluyormuşum. Şuna bak, 22 aboneyi kutluyormuşum.
Merhaba arkadaşlar. 20 22 abone bekliyoruz demiştik. Ve işte hedefimize ulaştık.
Hayırlı olsun.
22 abonemiz oldu. İzlediğiniz için teşekkürler ve daha fazla abone bekleriz.
Ben de beklerim şahsen ama
yine de yeterince abonem olduğunu düşünüyorum.
Merhaba arkadaşlar. Size bir sürprizim var.
Size bir sürprizim var diyor ama müzik çok yüksek olduğu için anlaşılmıyor. Bakalım ne sürprizin varmış.
İşte.
Oo. Ben Corsa'yı çok severim. Opel Corsa'yı çok severim. Çünkü bizim eski arabamız Corsa'ydı.
Corsa. Bunu karşıya kadar aldım.
Oo, Karşıyakalara kadar gitmiş bu arabayı almak için. Şimdi bunları anca internette bulursun. Evet, bu kadar da. Google'ın şu Takeout özelliği sayesinde bir sürü tarihi eser keşfettim. Bu ilk kanalım benim kilometre taşımdı işte. Şu anda nereden nerelere geldim diye düşünüyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Daha ileri hedefler dileğiyle. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.